K değeri eksi ikiden başladığından dolayı birden başlayabilmesi için üç eklememiz gerekir. Buraya üç eklerken aynı şekilde buraya da üç ekleyip K'dan da üç çıkartmamız gerekir. İfadeyi düzenlersek K birden n artı dörde iki K eksi üç eksi bir eşittir yetmiş iki. Burası iki K eksi yedi olacaktır. Tekrardan yazarsak sigma K birden n artı dörde iki K eksi yedi eşittir yetmiş iki. İfadeyi ayrı ayrı yazalım. Sigma K birden n artı dörde iki K eksi sigma K birden n artı dörde yedi eşittir yetmiş iki. Bu ifade n artı dört çarpı n artı beşe eşittir. Bu ifade ise birden n artı dörde kadar olan yedinin toplamı yedi çarpı n artı dörttür. Eşittir yetmiş iki. N artı dört parantezini alırsak n artı dört n eksi iki olacaktır. Aralarındaki fark altı olacak şekilde n artı dörde on iki, n eksi ikiye de altı değerini vermek durumundayız. Buradan n sayısı sekiz olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir.